Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Kutlama.
Hey uykucu. Hadi kalkma vakti.
Ben de taşırdım da daha yeni kalktım. Gücüm tam yerinde değil.
<laughs> Tabii tabii.
Çok güzel bir kutlama olacak arkadaşlar. Baksanıza bu ekip neler başarmaz ki.
Bahar, Sevde, Hatice ve Sinem tatlıları yapacak. Hakan, sen masa düzeninden sorumlu olacaksın. Hı hı. Mete ve Neşe balonları şişirecek.
Anlaşıldı kaptan.
Şampiyona için gelen okullara güzel bir veda kutlaması yapmalıyız.
İşte bu kadar.
Hmm. Kırmızının tonu biraz daha açık olsaydı daha güzel olabilirdi. Ve sanki biraz yamukluk var. Ağaçlara paralel olmalıydı. Halayı düzgün serin. Halayı düzgün serin. Halayı düzgün serin.
Of, ah, Yusuf, kurtar beni şunlardan. Ah.
<laughs> Bence çok yakıştı. Kalsın böyle. <laughs> Tamam, tamam.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Üf! Neden balon şişirme işini biz aldık ki?
Aa, balon şişirmekten daha kolayı var mı? Yok. <laughs> Biraz yavaş mı olsak?
Az laf, çok iş. Az laf, çok iş.
Mete gel buraya. Gel dedim.
Sıkı durun. Ali.
Hı hı. Işıklar geliyor. <laughs>
Zeynep, halı hala yamuk duruyor.
Ben şimdi oraya gelirsem... Bu çocuk beni canımdan bezdirdi.
Hop. Oh. Hmm. Çok güzel oldular. Evet Hatice, menümüzde başka neler var?
Elbette. Kutlamaların olmazsa olmazı... Pasta! Evet. <laughs> Üç yumurta. Bir su bardağı şeker. Hı hı. Şekerimiz de hazırsa malzemelerimizi karıştırıp tatlımızı fırına verme zamanı. Hı?
Hı? Hı? Oh, sonunda bitti. Tatlı yapmak da çok zor işmiş. Ben niye oturuyorum zannediyorsunuz?
<laughs> Bahçe bitti. Yemekler ne durumda?
Her şey hazır.
<laughs> O zaman herkes bahçeye.
Hı?
Hı?
Şşş, sessiz ol.
Ne oluyor Ali? Niye sessiz oluyoruz?
Konuşacaklarımızı kimsenin duymaması gerekiyor da ondan.
Hmm, neden?
Size ihtiyacımız var.
Dinliyoruz.
Hı hı.
Hasan'a şaka yapacağız.
Şampiyonanın bitişi için yapacağımız kutlama başlarken herkes binadan tek tek çıkacak ya.
Evet.
Siz Hasan'ın en son sırada çıkmasını sağlayacaksınız. Böylelikle biz de planımızı uygulayabiliriz.
Herkes nereye gitti?
Hazırlanıyorlar. Onlar gelmeden bitirmemiz lazım.
Burada olursanız Hasan şüphelenebilir. Siz de hazırlanmaya gidin. Biz Zeynep'le hallederiz.
<laughs>
Bizi ürkütmek ne demek göreceksiniz.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Al bakalım.
Üç deyince.
Bir.
Bir,
İki.
iki, üç.
Ha! Ha! Bu bir şaka olmalı.
Evet, hem de bizim şakamız.
Haklıymışsın Ali. Gerçekten çok eğlenceli bir şakaymış. <laughs> Ali'nin yüzünü gördün mü? Ne harika bir gün oluyor değil mi? <laughs> Ava giderken avlandılar. <laughs>
Gülümseyin.
Yüzünün halini gördünüz değil mi?
Ne komikti ama.
Bunu da ben yaptım.
Biz de avlandık tabii.
Biliyordum böyle olacağını.
Ben hiç beklemiyordum. Bir anda sırılsıklam olunca şoke oldum.
E, yarışlar hakkında ne düşünüyorsun?
Çalıştık ve başardık.
Açılın! Pasta geliyor.
Evet, pasta zamanı.
Harika.
Görünüyor.
Herkes pastama bayılacak.
Bak. Çok lezzetli oldu.
Evet.
Bu ne? Tuzlu mu bu?
Bu ne böyle?
Pastada sorun mu var?
Herkesin de şaka yapası tuttu. Aman ne komik.
Ama bu pasta tuzlu.
Evet.
Kutlama sona erdi. Herkes toplansın. Yarın Yaşar Doğu Spor Okulu'nu uğurlayacağız.
Evet çocuklar.
He?
Türkiye Şampiyonası'nda mücadele etmeye hak kazandığınız için bugünü kutlamayla geçirdik. Ancak yarından itibaren çalışmalarınıza tüm hızıyla devam edin. Hepinizin güzel yerlere geleceğine inanıyorum.
<laughs>
Tekrar karşılaşacağız.
Hoşça kalın. Güle güle.
Ha? Oh. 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 Hey, durun, fotoğraf. Ha?
Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.